Bağlı olarak e, sağlık ve tarım gıda temalarına ağırlık vermek mantıklı olur mu?
Hı hı. Çok iyi. Tamam. Şimdi sağlığı zaten bir konuşalım dedik. Bu programda henüz hiçbir fon bakmamıştık. Sağlığa bakalım abi. Çünkü bu dönemde hem soru da gelmiş hem de şimdi böyle yavaş yavaş bir şeyi duyuyoruz. İşte maymun çiçeğiydi, yok bilmem neydi. Böyle bir hafif bir panik ortamı da yaratılmaya başlandı. Ee, dolayısıyla bir sağlık fonlarına bakalım.
Aynen. Sağlık, e, sağlık bir kere şöyle bir tema, önemli bir tema olduğunu söyleyebiliriz. Sağlık e, özellikle yurt dışı piyasalar için, yurt dışı piyasalarda defansif bir e, tema olarak e, değerlendiriliyor. Bizde, bizde yani bizde de sonuçta e, yani e, talep esnekliği düşük e, e, şeylerden olduğu için, sektörlerden olduğu için bizde de defansif olarak değerlendirilebilir. Sağlığa yatırım yapan beş tane fonumuz var. Sağlık temalı, sağlık ve ilaç temalı beş tane fonumuz var. Bunlardan üç tanesi değişken fon, bir tanesi karma fon, bir tanesi de yabancı hisse senedi fonu. Yabancı hisse senedi fonu A F S, Ak Portföy'ün sağlık sektörü yabancı hisse senedi fonu. Adı da üstünde olduğu gibi yabancı hisse senedi fonu ve içerisinde yabancı hisseleri e, içeriyor. Yabancı hisseleri, e, yani yabancı hisselere yatırım yapıyor. Hangi yabancı hisseler? İşte ilaç şirketleri veya e, aşı e, şirketleri veya ilaç tarafında veya şey tarafında, sağlık tarafında özellikle e, araştırma geliştirme yapan şirketler. Bunlar hangileri? İşte United Health var, işte ne bileyim Roche var, Eli Lilly var, e, Moderna var, Pfizer var. Bu gibi hisse senetlerini taşıyan bir fon. E, içerisinde ağırlıklı e, yabancı hisse senedi bulunduruyor. Aşağıdan da şeye bakabiliriz.
Evet, yüzde doksan beş.
yüzde doksan beş civarında yabancı hisse senedi var. Dolayısıyla ben yurt dışı ağırlıklı bir sağlık yatırımı yapmak istiyorum diyorsanız A F S sizin için uygun e, anlamına geliyor. Sağlığı e, yani yerli hisse barındırmadığını söyleyelim. O yüzden bu çok daha ya-, yabancı odaklı bir fon. E, bunu neyle e, beraber alabilirsiniz? İşte A F T aldınız, A F A aldınız. Yani teknoloji e, yabancı hisse senedi veya Amerika yabancı hisse senedi, T M G gibi. Onunla beraber bir e, riski düşürmek için be-, beraber değerlendirebilirsiniz. Sağlık detaylı bir e, hisse, e, hisse senedi fonu. Diğer bir fon I K L, İş Portföy'ün karma fonu, e, sağlık karma fonu. Karma fonunda tanımı sağlık şirketleri karma fonu olarak geçiyor. E, karma fonu olduğunda içinde hisse senedi ve borçlanma araçlarını barındırmak zorunda. Burada da görüyoruz ki yüzde elli sekiz yabancı hisse senedi, yüzde on yerli hisse senedi, kalan kısımda yaklaşık yüzde yirmi civarında da e, borçlanma araçlarını burada görüyoruz.
Sabit, sabit.
Karma fonu mantığı bu zaten aslında baktığımızda.
Hı.
Dolayısıyla e, içerisinde birazcık daha e, Borçlanma araçları fonlarının özellikle finansman bonosu ve Ö S T'nin olması bu fonu diğerlerine göre birazcık daha e, görece daha düşük riskli yapıyor. Neden? Çünkü o işte finansman bonosu ve özel sektör tahvili e, sadece hisse içeren bir fona göre birazcık daha o e, getiriyi e, daha yumuşatıyor diye e, söyleyebiliriz. O yüzden ben sağlık şirketlerine yatırım yapayım ama e, çok da böyle uçup kaçmasın, e, kötü dönemde de beni e, getirisiyle korusun diyenler için de I K L'yi değerlendirebilirler. Karma fonu olmasından ötürü içindeki şirketler yine benzer. Yani o biraz önce saydığım şirketler, ona ek olarak Türk şirketleri işte Genilaç, Deva ve Lokman Hekim gibi şirketleri barındırıyor. Onu da söyleyebiliriz. Bir de sağlık sektörü değişken.
Bir de G Z G'miz var.
Evet, G Z G. G Z G'den de bahsedip ondan sonra üçünü bir, bir arada kıyaslarız e, e, Foneria üzerinden. G Z G'de değişken fon, sağlık sektörü değişken. Değişken olduğu için e, herhangi bir varlık kısıtlaması yok. Ama bunlar da genelde yüzde altmış civarında yabancı hisse senedi, yüzde otuz üç, yüzde otuz beş civarında da yerli hisse senedi barındırıyor. G Z G'nin özelliği yerli hisseyi en çok barındıran e, sağlık sektörü fonu. O yüzden e, son dönemde birazcık daha iyi hareket etti. Neden? Çünkü e, işte bu maymun çiçeğini konuşuyoruz hep. Maymun çiçeği ile ilgili olarak e, haber akışından sonra yurt dışı hisseler çok fazla hareket etmedi ama yerli hisselerde ulaştırma hisseleri taban, e, sağlık hisseleri tavan oldu. E, o yüzden e, ağırlıklı olarak yerli hisseyi taşıyan bu tarz fonlarda da yukarı doğru gidişi gördük. G Z G'nin şeyi de o, farkı da o.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sözünü keseceğim. Şimdi çok önemli bir şey söyledin. Dedin ki bu haberler çıktı maymun çiçeğiyle ilgili. Yurt dışı piyasalarda öyle çok ahım şahım bir şey olmadı. Ama bizim piyasamızda ulaştırma, yani ne demek ulaştırmanın düşmesi? Kapanacağız korkusu demek. Ee, tabanda, e, sağlıkta, tavanda. Ya çok aşırı değil mi bu tepki ya? Bu kadar veri var mı elimizde? Bu pandemi olacak da şöyle başımıza işler gelecek. Biraz fazla heyecanlı davranıyoruz gibi geliyor bana.
Evet, işte zaten e, bu son dönemde biz, bizim piyasamız maalesef kötü haberleri çok kötü olarak fiyatlıyor, iyi haberleri de çok iyi fiyatlamıyor. E, bir örnek vereyim. İşte dedik ki mesela bir banka bir bankanın satın alma e, haberi çıktı.
Çok güzel söyledin.
E, şey Abu Dhabi Bankası'na satılacak haberi çıktı. Ben uzun zamandır e, duyuyordum bu tarz e, şeyleri, bu tarz haberleri. Ama aslında bankacılığın, bank, bankanın satılma potansiyeli oldukça e, önemli bir nokta ve banka tarafında da etki yapması gerekiyordu endekste. Ama bunun endekse etkisi işte o, o gün baktığımda o haberin çıktığı gün sıfır nokta elli civarında oldu. Yani çok da bir etkisi olmadı. Ama mesela kötü haberler, işte mesela İran İsrail'e e, saldırı yapacağını ima eden, işte geceyi ikiyi gösteren bir tane roketli tweet attı, değil mi? E, o, onun, onun etkisi bizim piyasa acayip bir derecede bozuldu.
Evet.
Sonuçta ne oldu? Bir roket mokette görmedik yani o şeyde.
Hiç.
Olan yine bizim piyasaya oldu. O yüzden bizim piyasa şu anda negatifi çok ciddi fiyatlıyor, pozitifi fiyatlamıyor. Bugünü hariç bırakıyorum. Bugün, bugün dediğim gibi bugün biraz beni de terste bırakan bir e, hareket gördük ama böyle olsun tabii ki. E, ama e, yani bu bunu görüyoruz ağırlıklı olarak. Bunu söyleyebiliriz.